Küçük günah, büyük günah, büyük günah imansızlığa. İlyas Aleyhisselam kral tarafından aratıldığı sırada İsrailoğullarından, tabii kıymetli salih insanlar var, dinle bağlı. Bir kadının evinde, bir kadının evinde gece gizlendi, orada neticede kafir oldu. Geçen hafta olmuştu zaten kafir. Ama şimdi kalktı bu sefer İlyas Aleyhisselam'a karısı dedi ki, bu adamı yaşatırsan dedi, biz dedi sıkıntıya düşeriz. Onun için bir de Allah'ın peygamberini öldürme teşebbüsüne geçti. Ve bu sırada da İlyas Aleyhisselam ne yaptı? Dağlarda, mağaralarda saklandı ve gizlendi dedik, değil mi? Evet, İlyas Aleyhisselam kaçtı. Ya peygamber de kaçar mı ya?